Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar. Meydanlara yürüyün dediğimde sizler meydanlara yürüdünüz. Ve şu anda hala meydanlardasınız.
Her şey ne uğruna? Çünkü içimizde var. Destanlar yazmak o nazlı hilal uğruna. Bak, nasıl da çiçekler açmış, buğdaylar uzamış yine bir Temmuz sabahında uğruna canlarını verdikleri topraklarda. Birlikte gideceğimiz yolumuz var daha. Yeni Ömer Halis Demirler, Erenler, Ayşeler, Yiğitler uğruna. Hayallerimiz, umutlarımız, geleceğimiz uğruna. Demokrasi, istikbal uğruna. Milli irade uğruna. Bu cennet vatana feda diye kapıdan çıkıp şehadete erenlerin anısı uğruna saygıyla. Türkiye aşkına.